Gelsin bak nasıl kırıyorum.
Ya oğlum kıramazsın. Nereye kırıyorsun? Araba geçmiş üstünden diyoruz ya.
Ya kırarım.
<laughs>
Ya deminden beri konuşuyorsunuz, duyuyorum ben o nasıl bir şey bilmiyorum ama bu kırar.
Kıramaz abi ya.
Nevzat Sinan, ahan da pet şişe.
Aha. Nasıl bir şeymiş bu ya?
Kardeş bu nedir ya?
Abi pet şişe işte, kırılmaz etmez filan falan da işte iddiaya girdiler.
Vay be ne güzel ha, hakikaten ha, kırılmaz ha.
Tabii abi. Bak Sinan diyor ki ben bunu kırarım.
Ha.
Üstüne çıkıp kıracakmış.
Olay ne oğlum, ne oluyor?
Ya bunun üstünden araba geçirmişler, kırılmamış. Sinan da dedi ki ben kırarım dedi. Ben de kıramazsın dedim, iddiaya girdik. Şimdi koyuyorum abicim bunu. Eğer kırarsa ben bütün mahalleye bir şey alacağım. Kıramazsa Sinan bize ne alacak?
Baklava alayım.
Tamam mı? Duydunuz.
İyi fikir.
Bir tepsi.
Mükemmel fikir abi.
Bütün mahalleye ama.
Bütün mahalleye bir tepsi baklava.
Tamam. Hadi bakalım.
Butik.
Hop!
Ne oldu oğlum bizim şey yazar kasa?
Abi siparişini verdim geliyor.
Oğlum ben kendim gidip alsam vallahi daha çabuk gelirdi ha.
Aşk olsun Mesut abi ya. Sana en güzelini, en kalitelisini getiriyorum abi.
Eyvallah. Yalnız bak piyasadaki fiyatın üstünü vermem ha söyleyeyim. Ayrıca garanti belgesi de isterim.
Abi garantisi bizzat kendisi benim abi.
Sana güvenmem lan. Bana firma garantisi lazım.
Tamam abi onu hallederiz de Mesut abi bak elimde harikulade, şahane, son model Japon malı bir video var abi. Vereyim sana bir tane. Evde oturursun güzel güzel Yıldız yengeyle karşılıklı seyredersiniz abi he.
Lan git oğlum işine git. Bir de başıma video parası çıkartma.
Abi niye öyle diyorsun gözünü seveyim ya. Dallas'ın izlenmemiş bölümlerini getirtiyorum abi. Sen merak etmiyor musun Ceyar ne yaptı ne etti diye?
Etmiyorum lan, etmiyorum. Allah Allah, yedirtme ciğerini ya. Allah'ım ya.
Ha.
Bak abicim kırılmıyor. Sinan bütün mahalleye baklava alır. <laughs>
Bir dakika abicim, bir dakika. Kırılması lazım ya.
Kırılır tabii ya. Allah yapısı değil ki bu. Kul yapısı. Lan bastırarak kerkenes.
Yok Recep abi, kırılırsa huzur ve güven ortamı bozulur.
Bak hadi abi, Sadi abi dur. Abi gel. Gel. Senden bir şey rica ediyorum. Şunun üstüne bir bassan Allah aşkına.
Hayırdır Çağatay, ne oldu ki?
Ya şimdi pet şişe diye bir şey çıkmış. Yok kırılmıyormuş da üstünden araba geçseymiş de yok işte bilmem neymiş de filan falan. Bas abi şuna, kır şunu. Hadi.
Hadi. Ya Allah.
Çıkıyorum.
Evet abi.
Kırılmadı.
Bir daha abi. Bir dakika. Bir dakika dur.
Dur abi.
Aklıma yeni bir fikir geldi. Hadi abi. Sadi abi kucağına al. Öyle bas.
Yok deve.
Hadi.
Gel bakayım. Sırtıma gel, sırtıma.
Hadi bakalım. Hop. 1, 2, 2, hop. Olmadı mı abi? Allah Allah. Bir daha.
Bir daha, bir daha abi hadi.
Bir daha, bir daha yaparsın abi. Hadi gel abi. Hadi.
Ya ne oluyor be? Ne oluyor? Yeter vallahi vallahi yap. Şimdi bak tamam. Tamam şimdi şey yapmayacağım, sinirlenmeyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam geçti geçti tamam şimdi. Gıcık sakin. Vallahi gözüm çıkıyor daha.
Bakın abi gördünüz kırılmadı. Baklavalar gelsin. Hadi bakalım.
Evet evet.
Bravo Sinan.
Ne biçim bir şeymiş bu?